Antalya Büyükşehir Belediyesi ATABEM kursları yarınlarımızın teminatı çocuklarımızın eğitimine katkı sağlamaya devam ediyor. Antalya'nın her bir köşesine hizmet götürme anlayışıyla çıktığımız yolda son olarak Gazipaşa ATABEM kurslarını açtık. Bir yandan derslerine katkı sağlayan öğrenciler, bir yandan da robotik kodlama sınıflarında geleceğe daha iyi hazırlanıyorlar.
Gazipaşa ATABEM Kurs Merkezi'nde öğrencilerimize ücretsiz hizmet vermekteyiz. Şu anda aktif olarak on bir Aralık'ta başladık. otuz tane kursumuz ve iki yüze yakın öğrencimiz bulunmaktadır. Özellikle sekizinci sınıflarda sınava hazırlık aşamasında ciddi denemelerimiz var, planlamalarımız var. Bunları yapacağız. Diğer yaş gruplarında da branş ve sanat dersleri olarak da devam etmekteyiz.
Bayağı iyi çalışmalar devam ediyor. Öğretmenlerimiz bizimle çok özel ilgileniyor. Önceden düzenli ders programım yoktu. Buraya geldiğim zaman öğretmenlerim özellikle ders programı çıkardı. Sorular ekledi. Bilmediğim sorular sürecinde üzerine durduk.
Her sekizinci sınıf öğrencisinin olduğu gibi L G S sınavına hazırlanıyorum. ATABEM öğretmenlerinin de buna katkısı olduğunu düşünüyorum.
ATABEM'le eğitimdeyiz.
Antalya için çalışıyoruz.